Kanal İstanbul projesi yaklaşık kırk beş kilometre uzunluğunda, yirmi nokta yetmiş beş metre derinliğinde ve en dar yerinde iki yüz yetmiş beş metrelik bir genişliği olan Küçükçekmece Gölü, Sazlıdere Barajı ve Terkos Gölü'nün doğusundan Karadeniz'e bağlanan inşaat çalışmalarının yedi yıl sürmesi planlanan ve ilgili bakımlar yapıldığı takdirde de ekonomik ömrünün yüz yıl olacağı öngörülen bir proje. İlk olarak da yirmi yedi Nisan iki bin on bir tarihinde dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından İstanbul Kongre Merkezi'nde yapılan bir sunumla hayatımıza girdi. E, projenin gerekçesi olarak e, akaryakıt ve benzeri tehlikeli zehirli madde taşıyan e, tankerlerin geçişinin sayısındaki artış ve bu artışla birlikte de dünya mirası kent üzerine bir baskı ve tehdit oluşturduğu öngörülmüş. E, bu baskı ve tehdidi bertaraf etmek adına İstanbul Boğazı'na bir alternatif geçiş güzergahı sunulmuş. ÇED raporunda İstanbul Boğazı'ndan bugün yıllık elli bin mertebesinde gemi geçtiğini ve bu gemi geçiş sayısının iki bin yetmiş yılında seksen altı bin seviyesine çıkacağı söyleniyor. Şimdi buna ilişkin olarak elimizdeki verilere bakarsak iki bin altı yılında gemi geçiş sayısı elli dört bin sekiz yüz seksen iken iki bin on sekiz yılında kırk bir bin yüz üç. Yani iki bin altı ile iki bin on sekiz yılları arasında gemi geçiş sayısında yüzde yirmi dörtlük bir azalma var. Yani bakanlığın ifade etmiş olduğu gibi bir artış söz konusu değil. E, bu eğrinin bu şekilde devam edeceğini öngörürsek de ve aynı zamanda buna politik ve ekonomik etkiler var. Örneğin iklim krizi karşısında fosil yakıt kullanımına son verilmesi, buna ilişkin olarak yapılan uluslararası anlaşmalar, petrol rezervlerinin giderek azalması, Rusya'nın petrol ihracatını yavaş yavaş Karadeniz limanlarından Baltık Denizi'ndeki limanlara yönlendirmesi ve tanker taşımasına alternatif olarak geliştirilen işte TANAP, Mavi Akım gibi çeşitli petrol ve gaz boru hatlarının devreye girmesiyle birlikte de bakanlığın ifade etmiş olduğu bu sayıya ulaşmak imkansız gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu gerekçe çöpe atılmış oluyor. Yine toplumda meşruluk sağlamak adına bu projeye iki kıyaslama yapılıyor. Panama ve Süveyş kanallarıyla kıyaslama yapılıyor. Öncelikle şunu belirtmemiz lazım. Bu iki kanal e, bulundukları coğrafyada alternatifi olmayan kanallar. Örneğin Panama kanalı Atlas Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nu birleştiren e, bir geminin bütün Güney Amerika kıtasının dolaşmasını engelleyerek on beş bin kilometrelik bir tasarruf sağlayan, yol tasarrufu sağlayan bir kanal. E, Süveyş kanalına bakarsak Hint Okyanusu ile Akdeniz'i birleştiriyor. Afrika kıtasının dolaşılmasını engelliyor ve yaklaşık altı bin kilometrelikte bir tasarruf sağlıyor. Ancak bu İki gerekçe İstanbul Boğazı için geçerli değil. Dolayısıyla bu kıyaslamada bilimsel değil. Çünkü doğal bir geçiş var İstanbul'da, İstanbul Boğazı'nda. Buna bir alternatif kanal yapmakla e, coğrafi olarak alternatifi bulunmayan iki kanalın kıyaslanması maalesef tamamen politik. E, toplumda meşruluk sağlamak adına böyle bir kıyaslama yapılıyor. E, Kanal İstanbul'un mevcut arazi kullanımına, güzergahındaki arazi kullanımına bakarsak, e, Kanal İstanbul, Küçükçekmece, Avcılar, Başakşehir ve Arnavutköy ilçelerinden geçiyor. E, proje alanının mevcut arazi kullanımı içerisinde bugün mera alanları, tarımsal niteliği korunacak alanlar, orman alanları, doğal ve kırsal karakteri korunacak alanlar, arkeolojik alanlar ve rekreasyon alanlarıyla birlikte Küçükçekmece ve Sazlıdere Barajı ve Baraj Gölü bu güzergah içerisinde kalıyor maalesef. Şimdi bu proje yapılırken öncelikle çevresel faktörler için bir etki alanı belirlendi ve maalesef bu etki alanı, yani bu projenin etkilenmesi muhtemel olan çevre, yani flora, fauna, nüfus, e, su havzaları, iklimsel faktörler üç kilometrelik bir dar alanda tutuldu. Yani bütün İstanbul'u, hatta Marmara'yı ve hatta Karadeniz'e kıyısı olan çoğu ülkeyi etkileyecek olan bu projenin sanki çevresel e, faktörler için etki alanı bu kadar kısa alanmış gibi üç kilometrelik bir alanda tutularak böyle bir aslında kötü bir projelendirme yapıldı. Aynı zamanda sosyal etki değerlendirme alanı daha da küçültülerek bir kilometrelik bir alana hapsedilerek bizlerin de itirazlarının en temel noktalarından biri haline geldi. Şimdi Kanal İstanbul'a ilişkin olarak tabii büyük bir kazı ve tarama çalışması yapılacak. Yaklaşık olarak bir milyar metreküpe yakın bir e, buradan hafriyat taşınması öngörülüyor. E, bu kanal yatırım maliyeti ve yapım süresinde en fazla etkileyecek parametre bu kazı miktarı. E, işte kanal boyutları ve kanal güzergahındaki topografik yapıyı dikkate aldığımız zaman e, kazıdan çıkacak yapının karada dolgu işlemiyle bertaraf edilemeyeceği tabii ki ortaya çıkıyor ve dolayısıyla da bu amaçla bu kazı malzemelerinin bertaraf edilmesi için e, Karadeniz'de yaklaşık otuz sekiz kilometrelik bir dolgu alanı yapılması planlanıyor. Dolayısıyla bu, bu kadar büyük bir dolgu alanının Karadeniz'e boşaltılmasıyla birlikte de oradaki ekosistem de ciddi oranda etkilenecek. Bunun dışında burada yaklaşık dört yüz tane madencilik tipi iki yüz metreküplük kamyonlarla dört yıl boyunca günde ortalama sekiz yüz bin ile sekiz yüz elli bin metreküp arasında bir hafriyatın taşınması söz konusu. Aynı zamanda da O bölgenin jeolojik açıdan kazı çalışmalarının zor olduğu bir bölge olması açısından bir patlatma da yapılacak. Yani beş yıl boyunca da sürekli bir patlatma yapılması öngörülüyor. Dolayısıyla bu hafriyat, patlatma ve taşıma çalışmalarıyla birlikte de hem çevremize hem de burada yaşayan canlı hayatına çok büyük etkileri var. Örneğin Karadeniz'in kıyı coğrafyasının bu hafriyat nedeniyle bütünle bozulması, Marmara Denizi ile Karadeniz arasındaki dengenin de bozulması burada öngörülüyor. Bu kadar büyük bir hafriyatın Karadeniz'e boşaltılmasıyla birlikte işte bulanıklık etkisi, ışık geçirgenliği gibi etkilerle birlikte, yani fiziksel etkilerle birlikte buradaki canlı hayatını olumsuz etkileyecek. Bu hafriyatın taşınması ve patlatmalarla birlikte partiküllerin havaya yayılmasıyla bir hava kirliliği oluşması ve solunum rahatsızlıklarına yol açabilir. Ve en önemlisi de işte Küçükçekmece Lagün'de yapılacak olan tarama ve kazı çalışmalarında ki Küçükçekmece Gölü uzun süre endüstriyel ve evsel kirlilik baskısı altında kalmış bir alan. Dolayısıyla bu Küçükçekmece Gölü'nün de biriken ağır metallerin Karadeniz'e boşaltılmasıyla birlikte de ciddi problemlerin oluşacağını söyleyebiliyoruz. Diğer bir kamuoyunda tartışılan etki Karadeniz ve Marmara Denizi'nin arasındaki bu dengenin bozulmasının ötürü örneğin Karadeniz'in tuzluk oranının yoğun bir şekilde artacağını ve aynı zamanda bu Karadeniz'in kirli bölümlerinin Marmara Denizi'ne geçmesine ötürü de bu dip akıntıları ve jet akımlar sayesinde buraya geçmesine ötürü de Marmara'nın zaten kirli olan, astımlı olan Marmara'nın da tamamen yok olacağını burada öngörebiliyoruz. Bu kanalla birlikte yedi tane karayolu, bir tane de demir yolu geçişi öngörülüyor. Bu köprülerin boyutunun hesaplanması açısından bir hayal etmemiz açısından konuşmak gerekirse bu sekiz köprünün dördünün boyutlarının birinci köprü kadar olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla yeni oluşacak bir adayla ana karanın arasında bir sekiz köprüyle bağlantı kuracağız. Bunun ne gibi zararları var? Öncelikle her köprü, her yol, her bağlantı yolunun bir nüfusu çekmesi. Dolayısıyla bu köprü etrafında bir ve köprüler arasında bir yeni yerleşim alanlarının oluşması ve bu yerleşim alanlarından ötürü de yüksek yoğunluklu yapılaşma en temel etkilerden biri. İkincisi bir ada ekosistemi oluşacak burada. Dolayısıyla burada belirlenen endemik ve kritik türlerin bu oluşacak adada hapsolmasından ötürü bu nesillerinin tehlikeye gireceği öngörülüyor. En önemli husus da depremini bekleyen İstanbul'da gerek afet zamanında gerekse normal zamanlarda Kanal İstanbul'un İstanbul'la Trakya arasındaki ulaşım, tedarik ve ikmal açısından ciddi bir bariyer oluşturacağını burada yine öngörebiliriz. Orman alanlarına ilişkin bakarsak, e, projenin çalışma alanını dikkate alındığında orman e, sayılan alanın büyüklüğü yaklaşık dört yüz elli sekiz hektarlık bir alan. E, bu alanda Kesilecek ağaç sayısı ÇED raporunda iki yüz bin olarak ifade edilmiş. Ancak bizim hesaplarımıza göre ağaç sayısının yaklaşık üç yüz elli bin ile dört yüz bin arası olacağı öngörülüyor. Dolayısıyla bu kanal inşaatı ve sonrasında oluşacak bir ekolojik tahribat aynı zamanda mikroklima etkilerinin, değişimlerinin de olumsuz etkileyeceğini söyleyebiliriz. Yaklaşık yirmi bin, yine hayal etmem açısından söylüyorum, yirmi bin futbol sahası büyüklüğünde meşe ve kayın karışımı doğal ormanın burada yok olacağını söylüyoruz. E, tabii ki yaban hayatı ve kuş koruma alanlarında burada olumsuz olarak etkilenecek. E, özellikle e, kuşlar açısından değerlendirirsek konuyu, Türkiye'de görülen dört yüz seksen yedi tane kuş türü var. E, bunun iki yüz kırk dokuz, yaklaşık yüzde elli biri maalesef Kanal İstanbul Projesi etki alanında bulunuyor. Dolayısıyla da böyle bir e, canlı hayatın olumsuz etkisi var. ÇED raporunda şöyle bir ifade de var. İlkbaharda boğazı aşıp gelen kuşlar için daha öncesinde elverişli alanlar bulunmamaktadır. Bu durumda kuşlar zorunlu olarak ya Yeni İstanbul Havalimanı sahası çevresindeki çayırlıklara ya da Çatalca civarındaki açıklıklara iniş yapacaktır diyor. Dolayısıyla bu Kanal İstanbul'dan ötürü göç yolları zarar görecek kuşların da yeni havalimanı sahası etrafına konabilecekleri öngörülmüş. Dolayısıyla bu da yeni havalimanı açısından, uçuş güvenliği açısından da olumsuz bir etken maalesef. Tarım alanları açısından bir değerlendirme yaparsak projenin uygulama geçmesiyle birlikte kaybedilecek olan tarım ve mera alanları yaklaşık olarak dört bin hektarlık bir alana tekabül ediyor. Bu rakam projede kullanacak toplam alanın yüzde elli dokuzu. Baktığımız zaman bu alanda işte çayırlar, kuru nadasız tarım, mera alanları gibi etkiler var. Dolayısıyla bunun iki türlü etkisi var. Bir, tarım alanlarının kaybedilmesine ötürü geçimlerini bu alandan sağlayan, işte özellikle Arnavutköy'de ekonomik geçim kaynağı tarım ve hayvancılığın hala devam ettiği ÇED raporunda ifade edilmiş. Dolayısıyla bu insanların geçim kaynakları elinden alınarak buradaki insanlar zorunlu göçe tabi tutulacak. Aynı zamanda bunun bir ikinci etkisi de sosyolojik bir etkisi var diyebiliriz. E, tabii proje alanında peyzajları yüksek ve rekreasyon alanları olduğunu ifade etmiştim. Buna ilişkin olarak bir tane arkeolojik alan, bir tane tarihi köprü ve elli tane tescilli arkeolojik alan ve tarihi alanın varlığı burada tespit edilmiş. E, bu alanlar içerisinde tarihi köprüler ki geçtiğimiz günlerde yapılan, taşıma ihalesi yapılan iki köprü de bunların içerisinde su yolları, tarihi bentler gibi alanlar var. Ve en önemlisi Yarımburgaz Mağarası ki bugün Yarımburgaz Mağarası dünyada dört yüz bin yıl öncesine dayandığı tespit edilmiş. Geçici kamp yerleri, yani Avrupa'ya göç eden insanların, o dönem insanların geçici kamp yerleri olarak ifade edilmiş. Özellikle çiftçi toplumların yaşam biçimleri Avrupa'ya taşıdıkları bir alan olarak dünyada önemli bir alan maalesef.
Bu alan yirmi dört kültür varlığını saydık. Bir arkeolog tarafından dört günde saha çalışması yapılmış. Gayri ciddi bir çalışma olmasıyla da ki yine ÇED raporunda ifade edilen Hasankeyf projesinde olduğu gibi bir koruma ve sergileme uluslararası bir iyi örnek olarak taşınması öngörülüyor. Yani Hasankeyf projesi sanki iyi bir projeymiş gibi de burada bir e, maalesef övünülmüş bu Hasankeyf projesi. Bunu da ifade edebilirim. Yine toplumda tartışılan bir deprem tehlikesi var bildiğiniz gibi. Kanalın depremi tetikleyip tetikleyemeyeceği, buradaki riski nasıl artıracağına ilişkin bir tartışma var. Öncelikle Kanal İstanbul'u etkileyecek en önemli deprem kaynağı işte kanalın e, güney bölgesinden on bir kilometre uzaklıktaki Marmara fayı. Ancak Küçükçekmece Gölü içerisinde tespit edilen diri faylar var. üç tane diri fay var ve bunlar e, kanalın yapısında hasara neden olabilecek, deprem tetikleyebilecek faylar. Küçükçekmece Gölü'nün tabanında olmak üzere Kuzey Marmara Denizi tabanında da birçok diri fay tespit edilmiş. Bunlar orta kuvvetli artı depremler yaratabilecekler. Dolayısıyla da bunun ne gibi etkileri var? Öncelikle kanalın şehir stabilitesini bozmasından ötürü bir olumsuz sonuç yaratabilecek. İkinci bir etken, bu kadar afet riski yüksek bir bölgede kanalla birlikte yerleşimin ve nüfusun artması, bina yoğunluğunun artmasıyla birlikte olabilecek bir depremde can ve mal kaybının riski de artırabileceğiz. Aynı zamanda e, suni kanal yapısının deprem sırasında hasar alması ve e, bunun nasıl bir e, tedarikle giderileceğine ilişkin bir e, yani kanalın depreme nasıl tepki vereceği araştırma konusu olmadığı için e, ve bu reddedildiği için bu deprem tehlikesi e, karşımızda ciddi bir tehlike olarak duruyor. E, su havzaları ve içme suyu kaynaklarına bakarsak ÇED raporunda e, Kanal İstanbul projesinden kaynaklı kaybedilecek suyun otuz iki nokta yedi milyon metreküplük bir e, su kaybı olarak inşa edilmiş. Ama merak etmeyin, İstanbul'a yıllık bir milyar metreküp su sağlayacak bir Melen projesi yapıldığı söyleniyor. Gerçek mi değil tabii ki. Geçtiğimiz günlerde Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de gördüğünüz gibi Melen projesi durmuş vaziyette. Yapılan hatalardan ötürü insan girebilecek büyüklükte çatlaklar ve o projenin tamamen artık milyarlarca lira harcanarak tekrardan hayata geçirilmesi, bu ekonomik darlıkta Melen projesine bel bağlanmaması konusunda geçtiğimiz günlerde açıklamalar oldu. Ama bu konuda asıl önemli olan Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir kurumu olan ve Türkiye'nin saygın kurumlarından biri olan Devlet Su İşleri'nin Kanal İstanbul projesine ilişkin olarak hazırlamış olduğu iki tane görüş var. Bu projede E, bu projeye ilişkin olarak Devlet Su İşleri iki tane senaryo hazırlamış. Bu senaryoda, birinci senaryoda e, toplam su kaybının ÇED raporunda ifade edildiği otuz iki nokta yedi milyon metreküplük değil aslında yetmiş milyon metreküplük olacağını, e, ikinci senaryo daha felaket, e, toplam su kaybının dört yüz yirmi yedi milyon metreküplük bir içme su kaybının yaşanacağını Devlet Su İşleri ifade ediliyor. Aynı zamanda e, yeraltı su kaynakları, yani bu akiferlerin deniz suyuyla karışmasının ötürü e, buna ilişkin olarak bir çalışma yapılmadığını, İstanbul'un stratejik yeraltı su rezervlerinin tehlike altında olduğunu ve projenin e, bu sızdırmazlık, yeraltı su kalitesi miktar, e, yeraltı su kalitesi miktarının korunmasına yönelik çeşitli çalışmaların tekrardan yapılmasını söylemesine rağmen ve bu uyarıları yapmasına rağmen hiçbir değişiklik yapılmadan e, bugün Kanal İstanbul projesi bu görüşler dikkate alınmadan maalesef hayata geçmiş vaziyette. E, diğer bir e, devletin kurumu olan TÜBİTAK da buna ilişkin olarak on dört maddelik bir uyarı yaptı. Biraz önce ifade etmiş olduğum bir Küçükçekmece Gölü'ndeki e, dip taramasına ilişkin olarak bir örnekler verdi. E, Karadeniz ve Marmara Denizi arasındaki e, geçiş güzergahını, bu dengenin bozulacağına yönelik ifade etti. E, kanala duyulan ihtiyacın yalnız gemi trafiğine ve kazalara bağlanmış olduğunu ve bunun e, yatırım için ekolojik, sosyal ve ekonomik fayda maliyet analizinin yapılmadığına ilişkin olarak ve su ihtiyacının her gün arttığı, iklim krizinin etkilerinin ne yönde çalışmalar yapılmadığı bilinmediğine ötürü su kaynaklarının aslında iyi korunması gereken bir dönemden geçmemize rağmen projenin yapılması açıkça eleştirildi TÜBİTAK tarafından. Diğer bir kurum Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü de gerçi sonradan sehven olarak yazdığını söylediği ancak hepimizin bunu baskılarla olduğunu öngördüğümüz proje açısından bu projenin özellikle en batıdaki pistin üzerinden geçmekte olduğunu ve yeni havalimanı uçuşa açılmasının imkansız hale geleceğe yönelik bir uyarı yapmış oldu bu açıdan projeye. Dolayısıyla devletin üç kurumunda bu projeye bir şerhi var. Ancak çeşitli siyasi baskılarla bu kurumlar da susturulmaya çalışılıyor. Neden peki bu ısrar? Öncelikle Kanal İstanbul bahsedildiği gibi bir ulaştırma projesi değil, bir finans projesi, bir emlak projesi. Bunu bizler de söylemiyoruz. Yine aynı ÇED raporunda proje ilişkin finans kaynakları bölümünde projenin finansal fizibilite çalışmasına konu olan çeşitli gelir gider kalemleri açıklanmış. Bunlar arasından gelirler bölümünde birinci sırada gayrimenkul gelirleri ifade edilmiş. Yani bir kanal yapıyorsunuz, bir ulaştırma kanalı. Buradan aslında en büyük gelir beklentiniz bu kanalın kullanım ve kiralama gideri aslında olmalıyken bu proje bir itiraf niteliğinde gayrimenkul gelirleri burada yazılmış. Zaten yine geçtiğimiz dönemde yapılan tartışmaları hatırlayın. Berat Albayrak'ın Kanal İstanbul arazisinden almış olduğu Kanal İstanbul güzergahından almış olduğu araziler, e, yine Katar Emiri'nin, e, Katar Emiri'nin annesinin almış olduğu e, araziler, Kadir Topbaş'ın damadının ortağı olduğu çeşitli konut projeleri, e, Emlak Konut'un e, tam otuz üç tane projeyle binlerce konutluk projelerini açıklaması, Kanal İstanbul güzergahı üzerinde Kanal İstanbul manzaralı temalı bir anda finans projelerinin çıkması bu projenin gerekçelerinden bir tanesi. İkincisi ise bunun bir ideolojik algı işlevi gördüğü mega projeler, işte mitinglerde bu projelerin kullanılması bir ideolojik algı olarak topluma bu projenin lanse edildiğini görebiliyoruz. Bu projenin iki tane ama en temel özelliği, en temel gerekçesi tabii ki bir A K P'nin ekonomik çıkmaza girmesi, ülkeyi ekonomik bir felakete sürüklemesinden ötürü bir finans kaynağına ihtiyacı vardı. Hem kendisinin aynı zamanda da kurulduğu iki bin on iki iki bin iki yılından itibaren etrafına kümelenen sermaye çevresinin böyle bir projeye ihtiyacı var ekonomik krizi aşmak adına. Dolayısıyla bunu bir aslında emlak projesi olarak lanse edebiliriz.